Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün öyle kafamıza göre takılacağız. Yorumlar da açık. Hadi o zaman başlayalım. İlk video mister Insane'nin videosu. Hoş geldin D T Ahmet. Hoş geldin. Bir kişi daha geldi. Bu aralar yayınlarıma fazla kişi geliyor ya. Ben de anlamadım vallahi. Yayına geldikçe geliyorlar. Neyse. Hadi o zaman başlayalım. Sağ hoş geldin E S Fatih. Elif nokta exe ne diyor lan bunlar? Muna kim? Elif Exe kim? He, o şey, lan nere bok öldürürsünüz. Muna, hoş geldin mister Insane. Muna oğlum ne diyor bunlar? Elif Exe sizin nere nere şu an akılsızlık yapıyor. Mal olduğu için bir mallık yapıyor nere. Nere bunun tadını. Lan oğlum.